Güllaç için üç bardak soğuk süte üç yemek kaşığı toz şeker ekleyip ısıtıyoruz. Şekerli sütü büyük bir tepsiye alıyorum. Şimdi güllaç yapraklarını sütün içerisinde ıslatarak şöyle katlıyorum. Dörde katlayıp tepsiye alıyorum. İkinciyi de aynı şekilde katladım. Bu şekilde yerleştiriyorum. Dört tane güllacı katlayarak yerleştirdim. Şimdi tepside kalan şekerli sütü de üzerine döküp çekinceye kadar bekliyoruz. Sütü çekti güllaç. Şimdi güzelce Hindistan ceviziyle şöyle süslüyorum. Evet, güllaçımızın adı zaten güllü aştan geliyor. Ben de böyle güzelce gül reçeliyle süslüyorum. Burayı da koy.